Ya Rab, sensin o Celle Celâlühû. Ey o görünmeyenin görünen yüzü, Senmişsin Ya Rab, sevdiğinin gören gözü. Senmişsin Hakk'ın o güzel hüsnü, Benim canıma candır o Celle Celâlühû. İnsan yüzüymüş göğün yüzü, İnsanın bedeni ise bu yeryüzü. En sevdiğinin yüzü, gözü, yârmış aslında Celle Celâlühû. Sen ne yapacaksın ki dünü bugünü? Ben ne yapayım can, sen yoksan bu ömrü? Sensiz soluyor aşkımın bu gülü. Senmişsin gülün bülbülü, o Celle Celâlühû. Sensiz çözülmeyen bu düğümü, gül gibi zikredince bu dil bülbülü. Senin zikrin halletti tüm müşkülümü, AŞK oldu bana o Celle Celâlühû. Habibinin nurundan almış aşıklar gücünü, senle aldı o garipler öcünü. Kerbela'da aldım ben sözünü, sensin inancım o Celle Celâlühû. Aşkı hüdan çok hoşgörülü, Nûru'l-Dilâra'ya bağladım ben gönlümü. Sen yaptın Muhammed'in düğününü, Nurul Hüda'dır o Celle Celâlühû. Sinemde yanıyor senin aşkının közü, Nuru ahsenle açıldı bu körün gözü. Miraç yaptın Sümbül-ü Sinani'nin her gününü, sırrı hüdadır o Celle Celâlühû. Can, asıl lider kimdir bilir misin? Emrindekilerin yapmak istemedikleri şeyleri yaptırıp, onların bundan hoşlanmalarını sağlama yeteneğine sahip olan kişidir. Bu yüzden en büyük hata, hata yapmaktan korkmandır.
Yazan Hazreti Aşk, dinleyen Hazreti Aşık. Osmaniye bir nolu T tipi kapalı ödül evi, C on yedi koğuşu. Tarih sıfır altı sıfır dört iki bin yirmi beş Pazar, saat sıfır iki sıfır beş. Ümmi Sinan Hazretlerine ithafen yazılmıştır. Eyvallah paşam, eyvallah.